Durum var. Kaptan seçimleri yaptıktan sonra takımları koordine edemiyor. Takım üstünde bir etkisi kalmıyor. Herkes bireysel yarışıyor. Yani herkes bireysel hünerlerini dökecek. Ama bu hafta, bugün ilk galibiyeti biz alacağız. Bu takım alacak. Çünkü onu gösteriyor bizim inancımız, duruşumuz ve bugün kazananı biz olacağız şefim.
Oyunu, yemekleri tahmin edebiliyor muyuz?
Tabii ki ve alalım tahmin.
Hamur işleri.
Güzel.
Bence tek bir stil yemek değil, farklı farklı yemekler.
Evet, çok kötü bir fikir Berker. Teşekkür ederim paylaştığı için. Çok sağ olun.
Düşüncene saygı duyuyoruz ama çok saçma.
Evet.
Sağ olun şef.
Tamam, durduralım ki çünkü bundan sonra.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
Evet.